Sizden gelen yorumları okuyorum. Siz gibiyim şu an. Yumurta kokmasın diye azalttım. Şeker çok fazlaydı, azalttım. Nişasta yoktu, koymadım, yine de güzel oldu. <laughs> Güzel bir şey olmuş olabilir ama benim yaptığım şey olmadığı kesin. Hoş geldiniz. Bugün sizlere sohbet içerikli bir video yapacağım. Sohbet olmuyor. Ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz. Sorularınız olursa da yorumlara yazacaksınız. Şimdi bu tarifler neden tutmuyor? Konumuz bu. Hani bir tek yumurta morta boy değildi gibi böyle size önemsiz görünen ama aslında işin kimyasına baktığımızda bayağı önemli olan o küçük atladığınız noktalar nelerdir? Veya bazı tariflerde şey istiyorsunuz. Ne bileyim, şekeri azaltmak, yağı azaltmak. Hangi tariflerde azaltılabilir? Şekerin görevi nedir? Yağın görevi nedir? Gluten nasıl işler? <laughs> Yani böyle meraklısına çok keyifli ve bir şeyler öğrenebileceğiniz, meraklı olmayan için de gayet sıkıcı bir video sizleri bekliyor. İlk konumuz su bardağı ölçeği. Tariflerde su bardağı ölçekli veriliyorsa kaç mililitrelik su bardağı kullandığını anlatır. Hani normal su içilen bardaklar bunlar. Evde bunu görseniz aa budur küçük su bardağı diye düşünebilirsiniz. Ama halbuki bakın, yani neredeyse 3'te 2'si kadar. Evdeki su bardağınızın tarifteki verilen mililitreyle aynı ölçüde su aldığından emin olmanız lazım. Eğer teraziniz yoksa. Hani evde 200 mililitrelik bardağı olmayanların yapabileceği en kolay yöntem, bir tane küçük süt alırsınız ya da bir krema alırsınız. Hepsi 200 mililitrelik. Tepesinden kesip kendinize bir kalıp çıkarabilirsiniz. Mililitre dediğimiz şey bir hacim ölçeği. İçine koyduğumuz ürünün ağırlığı ile ilgili bir fikir vermiyor. Sadece 200 mililitrelik sıvı alır bu diyor. 200 mililitrelik bardağın içine ne koyarsanız koyun 200 gram etmez. Bunu en basite şöyle düşünün. İşte bir bardak pamuk mu daha ağır olur sizce? Bir bardak demir mi daha ağır olur? Bu konuyu çok uzatmayacağım çünkü bu konuya her videoda <laughs> değiniyorum. Hala geliyor soru bu arada. Şimdi ben buraya mesela unu poşetinden böyle döktüğüm zaman işte silme diyelim 100-110 gram civarı gelir. Ben böyle kaşıkla doldurursam hafif daha sıkı 115 gram gelir atıyorum. Ben böyle bastıra bastıra hani bütün havayı çıkara çıkara eze eze koyarsam bu bardak 130-135 gram civarına kadar un alır. Unun cinsine göre ağırlığı değişir. Onun dışında nasıl doldurduğunuzun önemi var. Diyelim ki bu su bardağı meselesini zaten doğru yaptınız. Ya da işte teraziniz var. Yine de tarifler tutmayabilir. Aslında ilk başta ürün ürün gideyim dedim. Yani işte kek özel, tart özel falan ama hepsi için yeteri kadar içerik yok. Bir de birbirinin tekrarına girmiş olacak. O yüzden şimdi kek konusuna girelim. Ama buradan diğer konulara da birazcık dallanıp budaklanacağız. Şimdi öncelikle kek niye kabarmıyor? Ya da kabaran kek niye sönüyor? Kabarma nasıl oluyor? Hava. Yani harcın içine, hamurun içine hava veriyorsun. Bunu nasıl verebilirsin? En basit yöntemi aslında zaten kullandığımız kabartıcı ajanlar. Yani işte kabartma tozu, karbonat zaten aynı madde diyebiliriz. Biri asitle aktive oluyor. Hani ilk aktivasyonu. Diğeri de yani kabartma tozu da aslında kendi içine bir asit barındırdığı için su gördüğü zaman ve ısı gördüğü zaman iki aşamalı olarak bir aktivasyon yaşıyor.
Ve hava üretiyor ve bu havada işte bizim harcımız da fırına girdiğinde özellikle kabartmaya yarıyor. Yumurta beyazı. Yumurta beyazı da nasıl bir görev görüyor? Siz yumurta beyazını çırptığınız zaman o da proteinlerden oluşan bir şey. Çırptıkça içeri hava soktuğunuz zaman o havayı yumurta beyazı kendi içine tutabiliyor. Ve fırına girdiğinde bu hava kabarcıkları ısınan hava yükselmek istiyor ama önünde bir harç var. O yüzden harçla beraber yükseliyor. Böylelikle de kabarmış oluyor. Kabarmama durumu da içine yeteri kadar kabartıcı bir şey koymamış olabilirsiniz. Ya da unu çok fazla koymuş olabilirsiniz. Gluteni çok fazla işlemiş olabilirsiniz. Keke hava aldırmanın bir yolu çırpmaktır. Ama fazla çırpmak kekin kabarmamasına sebep olur. Gluteni çok kısa ve öz anlatayım. Gluten iki proteinin birleşiminden oluşan, içine su da girdiğinde iki proteinin birleşiminden oluşan bir zincir diyebiliriz. Yani o böyle hani iplik iplik diye düşünürsek en kaba tabiriyle o iplikler ısındıkça, yoğurdukça uzamaya ya da böyle bir ağ halinde birbiri içine geçmeye başlıyor. Ne kadar gluten işlerseniz bu birbiri içine geçme durumu o kadar sağlamlaşıyor. Bu kadar sağlam olan bir yapının içinde bir hava kabarcığı düşündüğünüzde pişerken o hava kabarcığı beraber pişen bir ekmeğin içinde kestiğiniz zaman öyle bir boşluk görürsünüz. Kekte bu kadar çok boşluk görmeniz ne demek olur? Çok çırptınız ama gluteni de sağlamlaştırdınız. İstediğiniz formda bir kek olmaz. Çünkü kek dediğinin güzel ikiye bölünen bir şey istiyoruz. Böyle lastik gibi uzasın istemiyoruz. Dolayısıyla o hava kabarcığını gördüğünüz keklerin aslında dokusu da çok sizi kek olarak tatmin edecek doku da olmaz. Veyahut mesela kabartma tozunu koydunuz ama bir saat gittiniz. Geri geldiniz, fırına atacaksınız. O zaman kabartma tozunu zaten o ilk hani sıvıyla birleştiği andaki ürettiği havayı kaçırdınız. O iş bitti. Sadece fırına girdiğinde birazcık daha kabaracak. Ama tam verim alamazsınız. Karbonat koyduğunuzda kabartmak için koyduysanız o karbonatın tam karşılığı olacak miktarda asit koymadıysanız o aktivasyonu yaşayamayacağınız için kabartmaz. Yani işin mantığını anladınız diye düşünüyorum. Şimdi bir mevzu da fırın, ısı. Yani bizim kabartırken bir şeyin kabarması için ihtiyacımız olan şey ısı. Bir keki 40 dakikada pişiriyoruz atıyorum 180 derecede. 230 derecede de pişirebiliriz ama o zaman tabii ki yeteri kadar kabarmış olmayacak. Şeklini sabitleyen ürün daha fazla kabaramaz. Bu sabitlenme bölümünü en optimum oranda tutarak hazırlanıyor tarifler. Mevzu o yani. Şuradan da çıkarabilirsiniz. Mesela unu az olan şeyler çöker. Hatta kendi videolarımdan örnek vereyim. Mesela brownie çöktü. Unsuz kek çöktü. San Sebastian cheesecake fırından çıkınca çöktü. Aynı şekilde eğer kekiniz de çöktüyse anlayın ki unu az. Mesela sufle. Yani her tarifin aslında kendi tekniği var ve buna uymak lazım ama kek dışarı çıktığında sönmesini beklediğimiz ya da istediğimiz bir şey değil. Yani temelde aslında bu. Unu az gelmiş. Ama bunu çeşitlendirebiliriz. Kabartıcısı fazla gelmiş de olabilir. Bu da aynı zamanda aslında unu az demek. Yani kekin hamurunun yapısının kaldırabileceğinden fazla hava oraya sağlıyorsunuz ki böyle hani çok kabarsın. Ama onu taşıyabilecek bir kolon eksiğimiz var gibi düşünün.
Bir ihtimal daha var, o da az pişmiş olması. O yüzden de iyi pişmiş kenarlar sağlam durabiliyor ama o az pişmiş bölüm çökme yapıyor. Pişirme demişken bir sürü kek kalıbı var ama en yaygın 3 tanesini aldım. Kalıplarla ilgili bu kek olur, tart olur, başka ne olur, ne yapıyoruz biz başka? Pişireceğiniz şeyin malzemesi çok önemli. Her malzeme biliyorsunuz ısıyı aynı derecede iletmiyor. Fırının hem ısısından etkileniyoruz hem de kabın ısısından etkileniyor. O yüzden önden kenarlar pişer. Yani kaba en yakın yerler pişer, ortası da en geç pişer. Eğer izlediğiniz bir tarifte biri böyle hani metal kap kullanıyorsa ve sizinki silikonsa anlayın ki birazcık daha geç pişecek. Ona göre onları sizin ayarlamanız gerekiyor. İşte kalıp malzemesine göre filan. Onun dışında şöyle bir şey de var. Kek, yani işte pasta olmayacak, pandispanya olmayacak. Dümdüz yemelik kekten bahsediyorum. En iyi pişirme kalıpları bu ikisi. Bu şimdi yuvarlak. Yuvarlak normalde ideal değil biliyorsun. İşte ortası geç piştiği için. Ama bunun ortasında metal bir bölümü daha var. Bu bölüm sayesinde kekin bütün kalınlığı aslında aynı, eşit. Yani o yüzden eşit pişiyor. Aynı şekilde bu da ince uzun olduğu için bu orta noktanın şuraya uzaklığıyla bu kalıpta öyle bir risk yok. Ha bunda pişmez mi? Pişer. Ama burada bunun ortasını pişirene kadar kenarları kurutuyoruz. Pandispanya olur. Çünkü pandispanya zaten kuru bir şey. Yani pandispanyayı zaten biz pasta içinde kullanıyoruz. O böyle tek yemelik bir kek değil. Çok çok lezzetli olmasına gerek yok. Çok lezzetli olursa fazla alışık değiliz. Ama normal tek başına yiyeceğiniz kekler için bu tarz şeyler önermem. Ha ama ıslak kek yapacaksınız. Yapın. Nasılsa ıslatacaksınız gibi. Öyle düşünün. Bir de kalıbın şöyle bir önemi var. Diyelim ki ben bunda bir kek pişirdim. Ve bu kalıbın yarısına kadar doldu. Bunu pişirdiğimde böyle güzelce kabardı. Şimdi siz evde bunun iki katı kadar şöyle bir dikdörtgen borcama aynı harcı atarsanız birincisi pişme süresi yarı yarıya kısalır. İkincisi o harcın kalınlığına göre ısı yüksek kalır. Hani demiştim ya 220 derecede de pişirebiliriz aslında. O kadar alçak bir kek için siz aslında yüksek bir derece kullanmış olursunuz. Dolayısıyla bu kadar kabarmaz. Kalıp ölçüsü çok önemli. En önemli şey. Şimdi geldik diğer bir mevzuya. Ha pişirme demişken şunu da hemencecik söyleyeyim bitsin. Fırınların fanlı veya fansız ayarlarının farkı. Bir şeyi fanlı ayarda pişirmek onun içine hava basmak değildir. Daha eşit ısı gördüğü zaman hani her taraftan daha eşit kabarabiliyor. Sadece kısa sürede pişecek şeylerde ben açıkçası fanlı ayar tercih etmiyorum. Çünkü fanlı ayar pişme süresini kısaltıyor ve bir yandan da daha eşit pişiriyor ama çok hakim olmayan insanların süreyi kaçırdıklarında pişirdiği şeyi kurutmasına sebep olur. Bir de tabii herkeste fanlı ayar olmadığı için fansız ayarda tarif vermeye çalışıyorum. Diyelim ki bir tarif 180 derece fansız ayar 40 dakika diyor. Zaten o 40 dakikaya çok takılmayın. Çünkü o 40 dakika 35 de olabilir, 45 de olabilir. Yani herkesin fırını bu kadar fark yaratacak seviyede değişiyor. Şunu ayarlamanız için o dakikaları veriyorum aslında. Aşağı yukarı süresini bilin. Yani bir tarife başlamadan evvel o tarifin ne kadar süreceğini bilmek çok önemli. Fırından çıktığı anda nasıl görünmesi gerektiğine iyi bakın ve o görüntüyü elde ettiğiniz zaman mutlaka fırından çıkarın. Fansız ayarda verilen bir ürünü siz fanlıda pişirecekseniz ki yapabilirsiniz.
Mutlaka ya bir 10 derece 15 derece azaltın ya da bir 5 dakika azaltın. Fanlının daha hızlı pişirdiği hep aklınızda olsun. Ona göre kendi pişirmenizi ayarlayın. Bazı tariflerde özellikle sıcaklık belirtiyoruz. Yani soğuk tereyağı olsun veya oda sıcaklığında yumurta olsun diye. Bunun birkaç tane sebebi var ama mayanın daha verimli olması için gerekli bir derece aralığı var. Ve o aralıkta tutabilmek için hamurumuzu ılık su, ılık süt ekliyoruz ki hani hemen hamuru yoğrulduktan sonra hemen mayalanma başlasın. Mesela mantı hamuru yaparken belki dikkat etmişsinizdir. Kaynar su dökülebilir. Daha kolay yoğrulur bir hale geliyor. Daha kolay açılır bir hale geliyor. Bir yandan da mesela oda sıcaklığında yumurta, oda sıcaklığında peynir. Aynı ısıda, aynı yoğunlukta olan maddeler birbirlerine çok daha rahat karıştığı için birincisi bu. Yani rahat karıştırabilmek için her şeyin oda sıcaklığında olması önemli. İkincisi de fırında pişireceğiniz bir ürün. Bu hatta tavada pişireceğiniz ürünler için de geçerli. Mesela özellikle et pişirirken oda sıcaklığında et pişiriyoruz. Çünkü pişme süresi çok etkilenir ve pişme süresi etkilendiği için ortası pişene kadar, bu ister et olsun ister kek olsun, ortası pişene kadar dışı o kadar pişer ve kurur ki bir dilim kestiğinizde o dilimin her tarafı eşit lezzette olmaz. Eşit dokuda da olmaz. Soğuk yumurta koyduğunuzda ne oluyor? Harç soğuk bir harç haline gelmiş oluyor. O zaman da fırına attığınızda pişme süresinden ürünün kendi dokusuna kadar, hatta kabarmasına kadar etki ediyor. Tereyağı ve hamur yoğurma. Genelde tereyağı maliyetli olduğu için veya tereyağı kokusunu sevmediğiniz için tereyağlı tariflerde yerine ne kullanabiliriz diye soruyorsunuz. Tereyağının muadili, yani oda sıcaklığında katı halde bulunan bir yağın muadili yine oda sıcaklığında katı halde bulunan bir yağdır. Ama yağ oranlarına dikkat etmek lazım. Bir de asit oranlarına dikkat etmek lazım. Yani tereyağın içinde hali hazırda bir süt asidi bulunuyor. Ve bunu bitkisel yağ olarak çevirdiğiniz zaman, eğer tarifte başka bir o asitten yararlanacak madde kullandıysak o zaman o bölümü birazcık riske atmış oluyoruz. Eğer öyle bir oranlama yapacaksanız bile, ki her tarifte cidden çalışmaz ama öyle bir oranlama yapacaksanız bile genelde marketlerde satılan tereyağlarının %80-82 aralığında bir yağ oranı var. Ona uygun %80 yağ içeren margarinlerden almanız lazım ki birebir oranda bir değişiklik yapabilin. Yaptığımız ürüne koyduğumuz yağın işin kimyası açısından da şöyle bir desteği oluyor. Yağ ne yapıyor? Bu dedim ya, glutenler böyle hani bunlar gluten olsun. Yani şu kadarcık alanda bir gluten uzama durumu var. Gidecek yer bulamayınca böyle birbirlerinin içlerine girip böyle zincir gibi bir şeyler oluşturuyorlar. Ekmekte en sevdiğimiz yapılardan biri. İçine yağ koyduğunuz zaman bu gluteni oluşturacak proteinin etrafını baştan zaten böyle bir kaplıyor. Hani yağın bir kaplama özelliği var. Yağsız yemeklerin lezzetsiz olma durumu birazcık da oradan geliyor. Yağ Her şeyi eşit dağıtıp eşit bir şekilde kaplama olasılığı sunuyor. Bu aynen proteinin etrafını da kaplıyor ve bir noktadan sonra uzamalarına engel oluyor. Zaten İngilizce kelime anlamına baktığınızda aslında hani kısaltıcı gibi bir anlamı var. Tereyağın kısaltıcılık oranıyla, yani bu işte bağları kısaltmak, sıvı yağınki bir değil. Sıvı yağınki çok daha yüksek çünkü sıvı yağ %100 yağ. O yüzden de sıvı yağ koyduğunuz herhangi bir şey daha da kıyır olma eğiliminde. Ama bir yandan sıvı yağ harçlara homojen karışamıyor, yağ kusabiliyor. O yüzden de tam birebir muadil olmamakla beraber hamur işlerinde sadece tek bir yağ opsiyonu olarak çok kullandığımız bir yağ değil. Hazır gluten bağları falan demişken hamur yoğurduğumuz zaman mesela bir ekmek hamurunu pürüzsüz olana kadar yoğurun diyoruz. Pürüzsüz olana kadar yoğurmak demek zaten bir 10 dakika demek. Ve 10 dakika yoğurduğunuzda çok güzel gluten işlemiş oluyorsunuz. Ama bir tart hamurunu olabildiğince kısa süre yoğurun. Parmak uçlarınızla yoğurun. Hatta gerekirse yoğurmayın, kazıyıcı kullanın. Bu tarz şeyler söylüyoruz. Çünkü fazlaca yoğurduğunuz bir tart hamuru çekme yapacaktır. Kolay açılmayacaktır. Yani yoğurdukça glutenler böyle geliyor. Yoğurmazsanız glutenler böyle takılıyor. Hele bir de yağ koyarsanız böyle takılıyorlar. Yani böyle takılan glutenlerle böyle iç içe olmuş glutenlerin de yapısı bir değil. O yüzden kıyır olsun istiyorsak ne yapıyoruz? Az yoğuruyoruz. Soğuk malzeme kullanıyoruz. Zaten az yoğurma hani ısıyla alakalı. Yani çok yoğurduğunuzda çok ısınıyor ve çok etkileşim oluyor. O koyduğunuz malzeme bir hamur haline geldiği anda da bırakacaksınız. Sonra da dinlendireceksiniz. Bunlara zaten tart tariflerinde birazcık değiniyorum. Hızlıca geçelim. Çırpma, karıştırma ve fold demişim. Bu da tarifte ne yazıyorsa o. Yani tarifte çırp 2-3 dakika yüksek devirde çırp diyorsa belli ki bir şeyler yapmamız lazım çırparak. Genelde de çırpma işlemi hava sokmak için yapılır. Eğer karıştır diyorsa aksine hava koymak istemiyoruz. Ama homojen karışsın istiyoruz. Orada da bir çırpıcı kullanın ama hani harıl harıl çırpmayın. Güzelce karıştırabilirsiniz ya da çatalla falan neyse. Bir de fold etme var. O fold da o hani silikon spatulalarla böyle aşağıdan yukarı <laughs> doğru yapıyoruz ya sürekli artık. Çırparak kabarttığımız bir şeyi söndürmeden eşit karıştırabilme. Eğer bir şeyi önden çırpmadıysanız fold etmenin hiçbir manası yok. O aklınızda olsun. Önden ısıtılmış fırında dedik. Dur bakayım burada söyledim. Malzeme son kullanma tarihi. Yani ona da bakın bir zahmet. Bazen bakmıyorsunuz bu arada. <laughs> Ama bakın. Yani son kullanma tarihine bakın. Mesela bir şeyin şekerini azaltsam diyorsunuz mesela. Şekerini azaltmak genelde dokuya etki ediyor. Bir şeyi şekersiz hale getirmek de şeker muadili işte ne bileyim tatlandırıcı stevia, meyve özütleri falan. Bunlar da dokuya etki ediyor. Ha, şekersiz lezzetli tatlılar yok mu? Var. Ama aynı dokuda tatlı elde etmeniz mümkün değil. Çünkü tatlılarda biz bir şeyi <laughs> çok nadiren lezzet için koyarız.
Yani portakallı keke portakalı lezzet için koyarız ya da portakallı kek olduğu için koyarız. Ama unu, şekeri, yumurtayı, kabartma tozunu, sıvısını, sütünü neyse onun kek olabilmesi için koyarız. O yüzden oralardan bir şey çıkaramayız. Ama portakalı çıkarıp mandalina koyabilirsiniz. Ama unu çıkarıp yerine nişasta koyarsanız asla benzer sonuç olmaz. Gibi gibi. Yumurta dosyasında iki ana başlığı ele alacağız. Yumurta boyutu ve yumurta kokusu. Yumurtada gramaj vermek sizin 1-2 gram için uğraştığınıza değmez diye düşünüyorum ben açıkçası. Ama bir yumurta demek de 20-30 gram arasında fark edebileceği için en azından yapabileceğim hani şu 5-10 gramlık farklılıklar dahilinde küçük boy, orta boy ya da büyük boy yumurta diye belirtmek. Kendi içlerinde bir hani gramaj şeyi var. Öyle bir limitleri var. Eğer bu yumurta bir yumurtaysa ve siz orta boy yerine büyük koyarsanız muhtemelen çok bir şey fark etmez. Ama mesela zencefilli çıtır kurabiye ya da atıyorum tart. Orada orta boy dendiği halde büyük koyarsanız yapı bozulur. Yapı değişir. Yani diğer malzemeleri yumurta boyutu oranında arttırmanız şart. Ben pek yumurta sevmiyorum. 4 diyordu. Gözüme fazla göründü, 3 koydum. O zaman da aynı sonucu beklemeyin. Ki zaten mesela diyelim ki 3 büyük yumurta istiyor tarif. Siz 3 tane orta koyduğunuzda aslında bir yumurta eksik koymuş kadar oluyorsunuz. Yani öyle bir oran oluyor. O yüzden de kendi aldığınız bir risk olarak görün onu. Birebir aynı sonucu beklemeyin. Yumurta kokusu meselesi de zaten genelde bir ürüne <laughs> istediğinden daha az yumurta koymanızın en büyük sebebi bu yumurta kokusu endişesi. Yumurtayı sevmeme rağmen yumurta bazlı bir tatlı değilse o koku beni de rahatsız ediyor. Zaten o yüzden hani mümkün olunca böyle bir o kokuya hassas yaklaşmaya çalışıyorum ben de. Ama bazı tariflerde gerekli. Zaten şu şeyi bir unutalım mesela. Krem karamelin yumurta kokması, krem brülenin yumurta kokması doğal. Ha, yenmeyecek miktarda kokuyorsa çok pişirmişsinizdir. Bunu da zaten şöyle düşünün bu arada. Mesela rafadan yumurta mı daha çok kokar? Yoksa böyle hani artık hani yanları yeşermiş yumurta mı daha çok kokar? O diğeri, yani yeşermiş yumurta daha çok kokar. Haddinden fazla pişirdiğiniz zaman çok kokar. Bir yandan da yumurta kokusunu bastırmak için küçük hileler var. Şimdi bizim çoğu şeye koyduğumuz bu şekerli vanilin aslında yumurta kokusunu bastırıp hafif bir lezzet, küçük bir koku yani. Vanilyalı şeylere vanilin değil tane vanilya koyuyoruz. Sade olan şeylere vanilin koyuyoruz gibi bir mevzu. Neyse, artık bence yeteri kadar sıkıldık ve çok da yorulduk. Yani ben yoruldum. İşte neyi neden yapıyoruzun birazcık daha detaylı açıklaması gibi oldu. Ara sıra böyle sohbet videoları yapmak istiyorum. Çünkü çekimi tariflerden daha kolay. O yüzden bahsetmemi istediğiniz, böyle hani sohbet havasına geçsin istediğiniz konu başlıklarını aşağı yorumlara yazarsanız bana fikir vermiş olursunuz. Bir tane mesela kullanılan hani yaygın gerekli olan ekipmanlar tadında bir video olur. Onun dışında mutlaka aklınıza gelenleri de yazın ama. Çünkü fark ettiğiniz üzere sadece 2 tane fikrim var. Pek de bir şey bulamamışım. Hafta sonu tarif videosu gelir. Bu öyle ara bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.